Hoş geldin sevdiğim Boş hayallerime Kurduğum cümlelere Celerime beyaz defterin Konusu sen yine Oturup bir köşede Sessizce dinle Gözlerim ağlıyor içimde bir sızı Geceler geçmiyor ki Sensiz neyleyim Aklıma geliyor Kalbim ırsı Hatırla geçmişi, dön de bak ardına Görürsün esirinin gaz altında Çok sevmiştin hani, ölürdün uğruna Neredesin şimdi söyle, öldün mü yoksa Bu şehri her yeri, sensizlik kokuyor Su gibi akan zaman şimdi geçmiyor Sokaklar karanlık, Yağmur. Hayalin karşımda Hangi yöne baksam Söküp atamıyorum Seni aklımda Sen benim idin o Bensiz yapamayan Yalan boş o sözlerin Harbiden dolan Hatırla geçmişi Dön de bak ardına Görürsün ne sizinin Kazaltında Çok sevmiştin hadi ölürdün oruma Neredesin şimdi söyle ölürdün